Merhaba arkadaşlar. Bugün size 3 tane çikolatalı DIY'ım var. 2 tane defter olacak. Bir tanesi böyle, diğeri pembe. Bir de böyle Nutellalı kalemlik yapmayı gösterdim. İstiyorsanız kalemlik olarak değil, işte içine masanızda duran işte silgidir, ne bileyim kalem tıraştır falan, onları koyup böyle kapatıp masanıza koyabilirsiniz. İçinde Nutella varmış gibi duruyor. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. İlk iki defterimiz için gerekli olan malzemeler tabii de defterimiz, makas, karton, renkli, beyaz tutkal. Bu telefon kabının içinden, silikon falan kapların içinden çıkan şeyler var ya, kırılmasın diye o süngeri kullanacağım. Onu bulamıyorsunuz. Kırtasiyelerde satılan bu tarz bir şey var. Altı yapışkanlı. Onu kullanabilirsiniz. Onun dışında guaj boya kullanacağız. İşte fırça, tutkal, o tarz şeyler. İlk pembe defterin yapımını göstereceğim. Bunun için pembe kartonu defterimizin kapağına yapıştırıp kalan artan kısımlarını kesiyoruz. Ben böyle yaptım, daha kolay geldi. İstiyorsanız önce çizip hani kesip böyle de yapıştırabilirsiniz. Daha sonra defterimi ölçtüm. Bu 9,5'a 14 santim, 14,5 santim gibiydi. Ben de en uygunun 2'ye 3 santim olacak şekilde düşündüm. Ve hesapladım hani olacak mı olmayacak diye. Önce küçük bir karttan parça kesip böyle elimle göz ayarı yaptım hani sığacak mı diye. Bu biraz matematik gerektiriyor arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum. Umarım siz de çözebilirsiniz. Ona göre 2'ye 3 benim için uygun geldi. Böyle küçük küçük kareler kestim onlardan. Cetvelle çizip. Daha sonra yapıştırmadan tekrar sağlamasını yaptım. Gördüğünüz gibi sığıyor. Hatta fazla birkaç şey yapmışım. Bunun yapıştırmasını beyaz tutkalla yapabilirsiniz eğer böyle yapışkanı yoksa. Ama var diye ben kendi yapışkanıyla yaptım. Öncelikle alt kısımdan başladım. 3 tane yerleştirdim. En ortadakini seçip yapıştırdım. Böylece hizalaması daha kolay oluyor göz ayarı yapabilmeniz için. Çünkü ortadaki düzgün olursa diğer yanlardaki de daha da düzgün yapabilirsiniz.
Daha sonra ise sol köşesini hizalayıp koydum. Bununla bir tanesini boş bırakıp diğerini yapıştırıp yine bir tanesini boş bırakıp diğerini yapıştırırsam aynı şekilde hizalaması daha kolay olduğu için bu yöntemi tercih ettim. Şimdi boş kalanları da yapıştırıyorum. Daha kolay hizalayabiliyorum. Köşeler bitti. Şimdi ortaya geldi sıra. Bunu da ikisine göre, yani bir alttan bir de soldakine göre hizalayıp yapıştırıyorum. Üste doğru aynı şekilde devam ediyorum. Ben en kolay ve en düzgün olabilecek yöntemin bu olduğunu keşfettim. Siz de böyle yaparsanız kolayca halletmiş olursunuz. Daha yüksek olmasını istiyorsanız ikinci kat daha, yani üstüne bir kat daha yapıştırabilirsiniz. Bu aklıma gelmedi o an, şu an aklıma geliyor. Şimdi ise iz çıkartacağız. Bazı çikolataların, hani bu ülkenin Napolitanlı galiba, hani kenarları kalın oluyor, ortası biraz içi çökük oluyor. Onun gibi gözükmesini istedim ben bunu. O yüzden ucu sivri olmayan, biraz yumuşak olan fırçanın sapını da kullanabilirsiniz. O tarz bir aletle böyle cetvelle hizalayıp böyle köşelerini çiziktiriyorum. <laughs> Çiziktiriyorum derler, ne derler tam bilmiyorum. Ama birazdan göreceksiniz yakından nasıl gözüktüğünü. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Sadece bir hani tavsiye, isterseniz yapabilirsiniz, istemezseniz yapmazsınız. Aynı şekilde altına da yapıyorum, her tarafını yapıyorum. Yani bütün dört köşesi olacak şekilde her tarafına bu işlemi uyguluyorum. Burada son hali var. Biraz düzgün yapmamışım. Siz daha dikkat edin, daha düzgün yapın. <laughs> Daha sonra da aklıma bir fikir geldi. Bazı çikolatalarda böyle isim yazıyor falan, kalp oluyor. Ben bunların bazılarına kalp şekli yapmayı tercih ettim. Siz mesela kendiniz istiyorsanız adınızı yazabilirsiniz. Baş harflerinizi yazabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz birine hediye edecekseniz onun harflerini, işte baş harflerini falan yazabilirsiniz. Ya da şekiller yapabilirsiniz hepsini ayrı ayrı. Böyle bir fikir. Bu arada bu renkler hani kendi tercihim. İstiyorsanız beyaz çikolata seviyorsanız beyaz ya da dark seviyorsanız koyu renkli de yapabilirsiniz. İkinci defterimi ben kahverengi kartonla kaplıyorum. Kahverengi çikolata yapacağım. Yine aynı şekilde normal beyaz tutkalla yapıştırıp kesiyorum. Bunu da işte bu telefondan çıkan süngeri kullanacağım. Bunu da bakıyorum. Çok zor yaptım bunu açıkçası. Yine 2'ye 3 en uygun olacağını düşünerekten öyle kesmeye çalıştım. Ayarladım yani. Burada anlayabiliyor musunuz bilmiyorum. Ama denedim ve hepsi sığdı. Tam geldi hatta.
Diğerine göre gördüğünüz gibi bu daha kalın, daha güzel gözükeceğini düşünüyorum. Bunu beyaz tutkalla yapıştırıyorum. Yapışkan olmadığı için. Beyaz, bunu da aynı şekilde ortadan başladım. Bir de bu beyaz tutkal çok olduğu zaman iyi olmuyor. Ben de o geri kalan süngerler vardı. Onunla böyle üstünden aldım fazlasını. Bu şekilde daha kolay yapıştırdım. Bunun fazla uzun olmaması için bunu da hani diğer aynı onu şekilde yapıştırdım. Hizalayarak. Şimdi bunu boyayacağız beyaz olduğu için. Burada guaj boya kullandım ama siz akrilik falan varsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü guaj boya kuruduğu zaman kötü bir şey bırakıyor. Ama bende bu vardı, o yüzden bunu kullandım. Hepsini böyle boyuyorum tek tek. Aralarını da boyuyorum. Kartonu da boyuyorum. Hiçbir şekilde hani renk farkı olmasını istemiyorum. Bir 3-4 kat yani boyadım. Bekliyorum. Tekrar ikinci katını sürüyorum burada mesela. O şekilde yaptım. Boyanın tamamen kuruması için bir gece beklettim. Daha sonra beyaz tutkalı sıkıyorum. Böyle bir kabınız varsa iyi olur. Bunu suyla karıştırıp üstüne cilasını yapacağım. Hani sizde cila varsa cila kullanabilirsiniz. Cila ojeler var, onu da kullanabilirsiniz. Eğer akrilik yaparsanız gerek olmayacağını düşünüyorum ama guajın dediğim gibi tuhaf bir hissiyatı var. Onu istemediğim için ben parlamasını istiyorum. Çünkü çikolata dediğiniz parlar. Bunun böyle beyaz olduğuna bakmayın. Beyaz boyanın sevdiğim tarafı bu. Beyaz boyanın diyorum, beyaz tutkalın. Kuruduğu zaman şeffaf oluyor. İki kat sürdüm. Yine bekledim kuruması için. Her tarafına sürdüm. Siz de öyle yapın. Tamamen kuruyup kayboluncaya kadar o beyaz kısımları bekliyoruz. Daha sonra ben ısırılmış gibi yapmak istiyorum. Bu da hani tercih sebebiniz. İstiyorsanız yapabilirsiniz, istemiyorsanız yapmayabilirsiniz. Böyle kalemle işaretliyorum. Daha sonra bunu beğenmedim. Böyle dörtlü yaptım. Daha güzel olduğunu düşündüm. Bunu kesiyorum makasla. Daha sonra böyle işaretliyorum kalemle. Altındaki defteri kesiyorum. Birden kesmeyin. İşte 10'ar sayfa, 20'şer sayfa. Yani öyle yavaş yavaş keserseniz daha iyi olur. Çünkü makasınız o kadar çok kesmeyebilir. Ve kestikten sonra kalemle işaretleyip altındaki kısımları da kesebilirsiniz. Şimdi bu kestiğimiz yerler beyaz kaldığı için bunları da tekrar guaj boyayla boyuyorum. Hani isterseniz en başına yapsanız daha mantıklı. Çünkü hani ilk seferde boyarsınız. Ama ben daha sonradan karar verdiğim için tekrar boyuyorum. Tekrar üstüne cilasını yapıyorum. Ve işte bitmiş hali böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Şimdi ise Nutella kalemlik yapacağız. Bunun için boş Nutella kutusu, kahverengi oje, bir de asetona gerek var. Bunu da göstermemişim. Öncelikle Nutella'mızı yiyoruz. İyice temizliyoruz içini. <laughs> Daha sonra kahverengi ojemizi içine koyuyoruz. Ben evde bu vardı, bunu kullandım. Siz daha çikolata renkli olanlardan alabilirsiniz. Bunu koyuyorum. Daha sonra içine biraz aseton koyuyorum. Şişemin ağzını kapatıyorum ve bu şekilde döndürüyorum. Oje az geldiği için daha sonra ojenin içine aseton koyup geri kalanını döktüm. Ya zaten kullanmadığım bir renkti. O yüzden hepsini boşalttım. Yine bunu biraz beklete beklete üst kısımlarını döndürüyorum. Yavaş yavaş. Bunu yaparken cam falan açarsanız iyi olur. Çünkü biraz o da oje kokuyor açıkçası. <laughs> İçindeki oje kurudukça tekrar hani ojenin içine aseton koyup boşalttım. Birkaç kere bu işlemi tekrarladım. Daha sonra bazen böyle beklettim işte. Önce ön tarafına sonra sağına falan filan. En son hali böyle oldu. Gayet güzel oldu. Eğer kurumuyorsa kapağını açıp cama falan koyabilirsiniz. Daha çabuk kuruyor. Ve işte bitmiş hali hepsinin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu Nutella kutusunu hani sırf kalem değil, hani içine bir şeylerinizi, ne bileyim silgi işte falan filan koyup da kapatıp da hani masanızda güzel dursun diye de kullanabilirsiniz. Burada yazdığım gibi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya hesapları. Lütfen yaptığınız şeyleri buradan paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.